Merhabalar, Valorant yedi nokta sıfır dokuz yama notları geldi. yedinci bölüm üçüncü kısım güncellemesinde neler var neler yok bunlara bakacağız. Son günlerde konuştuğumuz değişiklikler aslında çoğunluğu, fakat hepsini bir video içerisinde toparlamış olacağız. Zaten ağırlıklı olarak yeni karakterimiz I S O, Judge Nerf'ü, karakter değişiklikleri ve Premier güncellemeleri hakkında konuşacağız. Bence güzel büyük bir güncelleme bizi bekliyor. Umarım ki yani oyun içerisinde de gerçekten hani daha oyuncuları keyiflendirecek tarzda bir etkisi olur. I S O yarınki güncellemeyle birlikte, bir Kasım'da gelecek olan güncellemeyle birlikte ajanlarımız arasındaki yerini alacak. Zaten şu ana kadar ayrıntılı olarak konuştuk. Shorts bölümünde karakterin ismi nereden geliyor, yine karakterin ismi nereden geliyor, karakterin hikayesine dair ön ipuçları vesaire. Bunlar hakkında da videolar sizinle paylaştım. Cypher konusunda Cypher'da gerçekten devasa, mükemmel denilebilecek tarzda değişikliklerimiz buff bulunuyor. Bu da şu şekilde: Cypher'ın artık tuzağının ser-, e, sersemletme etkisi daha hızlı gerçekleşecek. Bu sürede üç saniyeden bir buçuk saniyeye düşürülecek. Yani tuzağa yakalandıktan sonra bir düşman o tuzağı daha hızlı bir şekilde kırması gerekecek. Aynı, aynı zamanda eğer tuzak kırılmadığı takdirde tuzağın bu hani patlama efekti gerçekleştikten yarım saniye sonra başka bir düşman yakalamak için yeni bir tuzak daha o aynı yere kurulacak. Dolayısıyla hani tuzağı yok etmeniz gerekecek. Aksi halde tuzak yerini korumaya devam edecek. Bu da şu duruma sebep oluyor demiştik önceki video içerisinde. İşte Sky, Skye'ın kurdu olsun, Fade'in kurdu olsun, Yoru klonu olsun gibi, yani bu tarz hasar vermeyen ama Cypher'ın tuzaklarını kırabilecek olan, tuzaklarını kıran yetenekler artık Cypher'ın tuzaklarını kıramayacak. Sadece tuzakların yerini gösterecek. Ardından işte hasar veren yetenekler olabilir veya silahınızla olabilir. Bu tuzakları kırmanız gerekecek. Yani bu değişiklik gerçekten Cypher adına mükemmel bir değişiklik. Özellikle hani bazı haritalarda gerçekten hani tuzakların o iki ucunu göremediğiniz haritalarda hani tuzaklar kırılamaz bir hale gelecek. Yani bu şekilde söyleyebiliriz. Bu değişiklik benim gerçekten hoşuma gitti. Ama maçlarda da çok fazla sinir etmeye müsait bir durum. Birazdan bir Raze değişikliği var. Hani o da bu açıdan, yani Cypher'ı güçlendirecek açıdan gerçekten önemli bir değişiklik. Tuzağa yakalanan düşmanların da yavaşlatma süresi bir nokta yirmi beş saniye olarak artmış. Genel olarak bunlardan zaten ayrı, ayrıntılı olarak hani göstererek bahsetmiştim. Önceki videoya bakabilirsiniz. Skye'ın ve Fade'in bu kurt yeteneklerinde, hani Fade'inki aslında kedi ama ağız alışkanlığı olarak biz kurt diyoruz. Burada bir hitbox düzenlemesine gidilmiş ve nasıl söyleyebilirim? Örneğin Fade'in kurduğunda böyle yere bıraktığınız, dibe bıraktığınız ve kafa hizasına bıraktığınız trapleri artık Fade'in kurdu yakalanmayacak. Yani dolayısıyla, e, o trap'i yakalamak için daha isabetli, yani Nasıl diyebilirim bunu? Kedinin değebileceği noktalardan geçmesi gerekecek. Kedinin bulunduğu noktada bulunması gerekecek trap'in. Önceden e, bu kedinin olsun, kurdun olsun vesaire hitboxları daha genişti. Dolayısıyla daha kolay bir şekilde trap'i yakalayıp trap'i kırabiliyordu. Artık hem trap'i kolay yakalayamayacak bu yetenekler, kurt yetenekleri, hem de trap'i kıramayacak. Bu açıdan öncü karakterlere de hani kötü bir haber diyebiliriz buna. Raze'de gerçekten ayrıntılı bir nerf'ümüz var ama böyle karakteri bitirecek tarzda, böyle çok aman aman etkileyecek tarzda bir zayıflatma değil bu. Burada esas Cypher'ı etkileyecek nokta, bunu hani önceki videoda göstermiştim sizlere, patlayıcı çanta değişikliği. Patlayıcı çanta artık tamamen kurulana kadar hasar vermeyecek. Yani e, patlayıcı çantayı trap'in üstüne attınız, direkt Q Q yaptınız. Bu trap kırılmayacak. Trap'i attıktan bir buçuk saniye sonra, e, şey patlayıcı çantayı attıktan bir buçuk saniye sonra bir tarz bir efekt olacak. Böyle tık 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 yapıp böyle <laughs> patlayıcı çanta aktifleşecek. Bu aktifleşme sonrasında pa- çantayı patlatırsanız eğer trap yok olacak. Dolayısıyla hani nasıl diyebilirim bunu? Raze'lerin klasik o Q Q Q Q Q Q uçuşları trapleri kırmayacak. Bunun dışında renk tesirli bombada da bir zayıflatma bulunuyor. Bu hani bombanın tamamına gelen bir değişiklik. Hem birinci patlama için hem de o ikinci ortaya çıkan parçacık patlaması için geçerli. İki patlamanın da çapı azalıyor. altı metreden beş buçuk metreye ve beş yirmi beş metreye düşüyor. Yani ilk patlama beş buçuk metre, ikinci patlamada beş yirmi beş metre çapında bir e, alana hasar verecek. Buradaki en önemli değişiklik bana kalırsa el bombasının verdiği hasar. Her iki patlamada da minimum on beş hasar veriyorken bu hasar bire düşecek. Yani şöyle söyleyebilirim, bombanın böyle çok uzağının, hani patlama etkisinin çok dışında bile, yani böyle dışında denilebilecek noktada bile olsanız size on beş hasar veriyordu. Artık böyle bir iki hasarla birlikte bombadan kaçabileceksiniz. Buradaki esas yani etki sağlayacağı konu şu. Hani bu traplerin, bütün yeteneklerin vesaire bir güncellemede canı arttırılmıştı. Böyle bir candan on cana çıkarılmıştı. Eğer böyle Raze bombasını isabetli bir şekilde atmazsanız ama ucundan da olsa traplere veya diğer yeteneklere değerse bu yeteneklere böyle hasar vermeyecek. Belki bazı noktalarda Raze'in el bombası trap bile kıramayacak. Hani böyle ucundan, alanın ucundan trap'e değip kırdığı durumlar vardı. Bu durumlar ortadan kaldırılıyor. Aynı zamanda şöyle önemli bir değişik var, değişiklik var. Düşman yeteneklerine verilen hasar çarpanı azaltılıyor. Yani şöyle diyebiliriz. Normalde bomba yani yüzde iki yüz elli olduğu durumda verdiği hasarın iki buçuk katını diğer cisimlere, yeteneklere veriyorken artık tam hasar verecek. Yani düşmanlara ne kadar hasar veriyorsa yeteneklere de o ka-, o kadar hasar verecek. Ee, buradaki Kafanıza şu tarz bir soru geliyor olabilir. Killjoy ultisini artık kıramıyor mu tarzında bir soru geliyor olabilir. Hayır. Yani bombayı düzgün attığınız takdirde Killjoy ultisini kırabilecek. Ama Cypher Trap'inde anlattığım durumda olduğu gibi eğer böyle bomba alakasız ultiden uzak bir yere giderse o zaman fazla hasar vermeyecek Killjoy ultisini. Yani kıramadığı durumlarda eskisine kıyasla daha fazla artacak. Ama hani bu böyle kulağa büyük bir nerf gibi geliyor olabilir ama hani böyle durumsal olarak anlayacağınız bir durum. Dolayısıyla devasa böyle Raze'i aman aman etkileyecek bir nerf değil. Judge nerf'ünden yine paylaştığım shorts'ta bahsetmiştim. Azami şarjör kapasitesi azaldı. yedi yirmi birden beş on beşe düşüyor. Yani e, silahın artık daha az mermisi olacak. Ve aynı zamanda da zıplayarak yaptığınız ve koşarak yaptığınız vuruşlardaki saçılma oranı artacak. Silah daha fazla dağılacak. Ama ben şunu söylemeliyim. Bunu hani shorts'ta da bu düşüncemi paylaşmıştım. Ben erken erişimde oynarken de herhangi bir değişiklik fark etmedim. Yani iyi bir Judge oyuncusuysanız devasa bir fark hissetmiyorsunuz. Evet, böyle absürt öldürmelerin önüne geçiyor bu durum ama gene hani yakın mesafelerde, hani bu gene Judge'in kendi doğasına uyacak bir oyun tarzı ama yani aman bir, aman aman bir fark hissetmeyeceksiniz. Judge gene bela olmaya, kendisine sövdürmeye devam edecek. Onu söyleyebilirim. Hani bir nerf geldi, silah bitti, silah artık kullanılmaz gibi düşünmeyin. Mutlaka bir şans verin. Hani birkaç oyun sonra zaten o kadar büyük bir değişiklik olmadığını, o kadar önemli değişiklikler olmadığını anlayacaksınız. Sadece absürt durumları ortadan kaldırıyor bu yaptıkları değişiklik. Bir karşılaşmada oyuncuyu raporlarken artık raporlanan oyuncuyu susturma seçeneği geliyormuş. Bunun dışında sosyal güncellemelerde işte Riot Mobile olsun, T F T'de olan oyuncuları tespit edebileceğiniz tarzda yeni ikonlar vesaire, yeni simgeler eklenmiş diğer oyunlara özel olarak bu tarz değişikliklerimiz var. Premier güncellemelerinden yine önceki e, videolarda bahsetmiştik. Yani bu zaten bir toplama video aslında. Premier antrenmanı geliyor. Maç günleri dışında belirlenen günlerde ve Premier skorunuzu etkilemeyecek tarzda antrenman maçları yapabileceksiniz kendi kümenizde bulunan oyuncularda. Kayıt güncellemesi bulunuyor. Onun dışında molalar var. Uzun zamandır hani son üç Premier'de mola bulunmuyordu. Artık bu Premier'de her karşılaşmada tarafların birer mola hakkı olacak. Ayrıca, ayrıca uzatmalarda takımlara ek bir mola hakkı daha tanınacak. Yani mola geliyor ve benim tahminimce Premier'de bir süre denendikten sonra bu yakın zaman içerisinde olmayabilir belki ama mutlaka aynı sistemle dereceliye de bir mola sistemi gelecektir. Premier armaları e, geliyor. Premier'e katılım eşiği değişikliği oluyormuş. altı yüz yetmiş beş puandı. altı yüz puana indirilmiş. Bu tarz bir değişikliğe gidilmiş. Hani burada da maç kaçıranları cezalandırmak istememişler. altı yüz yetmiş beş bence de birazcık zorlayıcıydı. altı yüz olması gayet iyi diyebiliriz. Eşleştirme konusunda haftalık karşılaşmalarda daha adil bir eşleştirme sunabilmek için e, değişiklikler yapmışlar. Kesimler konusunda da her kesim aynı sayıda küme destekleyemediği için bazı kesimlerde daha sağlıklı sırada bekleme süreleri ve karşılaşma adilliğini temin edecek düzenlemeler yapmışlar. Yani kısacası M M'i, yani maç eşleştirme sistemini geliştirmişler. Bu şekilde söyleyebiliriz. Giderilen hatalarımız bulunuyor küçük küçük. Bu tarz bir büyük bir güncelleme aslında, önemli değişiklikler bulunuyor. Sonraki güncellememiz de, yani sonraki büyük güncellememiz dediğim sekizinci bölüm güncellemesinde, Ocak ayında gelecek güncellemede de muhtemelen hani yeni bir ajan, yeni bir harita görmeyeceğiz ama o güncelleme içerisinde de ben önemli harita değişikliklerinin, önemli ajan değişikliklerinin bulunacağını düşünüyorum. Dolayısıyla hani o zamana kadar neler olacak, neler bitecek göreceğiz. Bu güncellememiz bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda üç arkadaşa savaş bileti hediye ediyordum. Kazananları şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu arkadaşlarımız Discord'dan bana ulaşabilir. Bu videoda da iki arkadaşa savaş bileti almasına yetecek kadar Valorant puanı hediye edeceğim. Katılmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu yorum bırakmayı unutmayın. Bu yorumlar arasında yani bir tane yorum bırakmanız yeterli. on on beş tane atmanıza gerek yok. Bu yorumlar arasından seçeceğim. Yine onu da ilerleyen herhangi bir videoda sonuçları açıklarım. Dolayısıyla videoları takip etmeyi de unutmayın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?